Yayın yerine video mu yapsam ya?
Çok iyi oldu.
Videoya dönelim biraz.
Yap kanka.
Ne zaman yayın açsam kaybediyorum lan. Tilt oldum amık.
Tekinsiz otunu sikeyim. En güzel tavşan nehir amına koyayım.
Sen
<laughs> Bence de bulut var ya bulut o güzel.
Yok o da sikko amına koyayım. Adamı kesiyorum 2 saniye sonra geliyor amına koyayım.
<laughs>
En güzel tavşan nehir.
Tavşan Nehri.
Kanka Taşan Nehir'de de Lord çaldırdık biz, maç bitti amına koyayım. Adam gelmez vurun dedik.
Tavşan nehri.
Taşyak Nehir az sonra.
<laughs> Yok tavşan nehri. <laughs>
Ben aldım Ece. Değişiriz.
Kanka benim şeyimin sesi geliyor mu ya size?
Ne?
Soğutucunun. Nehir'in dediğine göre gelmiyordur.
Bir cızırtı var ama ondan bilmiyorum.
Ondandır ya.
Çok az ama yani şey değil.
Tamam
Rahatsız eden
Zırtı gibi de değil. Üfürük gibi geliyor. Üf gibi.
tamam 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 o. Kanka ben bunu almak istiyorum da.
Ya orası çocuğu.
Göstermeyecekler orospular.
Neyse Ömer oynar. Sen vur.
<laughs> Kitleriz.
Sorun yok.
Oğlum bu oyunda neden böyle ne bileyim yaşlı çar adam akıllı yok. Çirkin çar yok. Çirkin de güzelleştiriyorlar. Ne bileyim.
Eskiden vardı çirkin çarlar güzelleştirdiler sonra.
Eskiden vardı. Evet işte.
Güzelleştirdiler.
Abi her türlü çeşitliliğin olması lazım. Çarlara bakıyorsun hepsi güzel amına koyayım. En çirkini Flywell kalmış. O da uzaylı amına koyayım.
Sen oynamayacak mısın?
Saldım ya. Sana aldım ben.
Kanka infaz, infaz, Ece infaz.
Ben senin hesapta oynamam.
Gördün mü?
İnfazlı Ece.
Enduro oynarım bu arada.
Abi ambleminize falan bir bakın da.
Bakın bak. İstikrar çok güzel olmuş bu arada güzel.
İstikrar mı değişmiş fark etmedim biliyor musun?
Kanka şu an eskiden %15'ti.
Hı hı.
Sadece büyü şey yapıyordu. Şu an %12 yapmışlar. 8 yükle sınırlamışlar. Yani %20'ye kadar çıkabiliyor.
Ha dur dur almışım lan. Tamam güzel olmuş ha. <laughs> Anladım.
İtemleri falan da şeyini azaltıyor.
Kardeş istikrar girmişim zaten.
Böyle.
Çok güzel olmuş bu arada, ben çok beğendim.
Oğlum çok güzel lan. Deneme kartı ama çok güzel bir üst ışınlanma.
O şey ya neydi o? Üst taşınlanma
Bir daha
Geek.
şeyin.
vereyim.
Ha Geeksem.
Hı hı.
İstikrarı çok beğendim ben.
Tekinsiz otlar. Tekinsiz otların amına koyayım.
Tekinsiz yer var.
<laughs> Aa, Red'i hangi ara almış lan? Kanka ölüyorsun.
Ha, ben beresi.
Ölüyorsun.
Bak atayım.
Aa ölmedi.
Tamam, köpeğini kestim.
Ben öldüm. Annen.
Pardon. Ececiğim.
Bot bot.
Buna böyle vurdum. Böyle de vurdum.
Dört tane. Dört alayım. Bir alayım. Ama bu çok vuruyor.
Aşkım. Tamam. Kestik. Gidelim.
Karşı bot bu arada.
<laughs> O kadar çok kaybettik ki karşı bot. Aa lan.
Evet.
Kanka bunlar bot mod değil amına koyayım. Focus görmüyor amına koyduğumun şeyi görüyor.
Kanka bizimkiler de bot.
XP'si görüyor.
Karşıda bot.
Olabilir.
Bak hareketlerini anlarsın zaten. Yürüyüşlerine baksana.
Bak.
Olabilir.
Yürüyüşünden belli oğlum. Ben ezberledim artık bunları.
Popol bot değil bu arada. Smite falan atmayı biliyor.
Oğlum botlar zaten daha iyi smite atıyor lan. Sıfır şaka. Bak sen kuleye girme diye. <laughs> Asla çalma niyetim yoktu.
<laughs> Asla kedi çalma niyeti yoktu.
Aynen aynen.
<laughs>
<laughs> Aslında kaplumbağaya mı girseydik ya?
Ya ben tavşan nehir istiyorum ya.
Tavşan nehir.
Boş, boş ver Ömer alsın ya.
Tavşan değil.
Bize mi kaldı?
Turtle'a girdi ama benim smite'ım yok. Ve mavim de yok.
Ah lan.
Alsın sen. Kesiyor bunu.
Kapa gidiyorum. Ömer ölme.
Öldüm ben.
Ömer botlara ölüyor. Ömer botlara ölüyor. Ömer botlara smaç çekiyor.
Sen mi ölüyorsun? Sen ölmüşsün.
Ece?
Ece botları öldün.
Ama canım bir.
<laughs>
Canım birdi zaten.
Benim de canım birdi.
Ece farmını çaldım.
Şaşırdım.
Bu yeni güncellemeyi nasıl buldunuz ya? Artık böyle tanklarda top gold falan olabiliyor. Güzel olmuş. Girdim. Oy ne oynattım lan.
Ne olmuş ki?
Sevmedim bunu.
Tankların itemleri mi değişti?
Kanka değişecek dediler bize ama değişmedi daha.
Ama dolaşım değişti. Dolaşım ekipmanı.
Ne değişti?
Ar Kanka eskiden paylaşamıyordun ya. Her saniyede bir 8 altın mı ne, 10 altın mı, 30 altın mı ne veriyordu ya. Onu değiştirdiler mantığını, altını verme mantığını dolaşım itemlerinin. Rakibin görüşünü verdiğinde seninle falan müttefik kahramanın yanında durduğunda sana altın vermeye başladı. Ya sen dolaşımsan kardeşim dolaşımlığını yap yaptıkça sana altın veririm diyor yani oyun.
Allah Allah. Güzel.
Ya artık yani tanklarda bak 2-200 farmım var kanka. Tanklar da top gold olabiliyor artık.
Sen neredeyse top olsun zaten.
Aynen aynen. Geçen zaten şeyle falan girdik ya.
Ben de diyordum ki bu tanklar nasıl bu kadar farm atıyor?
Ondan ben
Kule bende lan.
girmem.
Okumadım ben itemleri. Sadece karakter bufflarını okudum.
Hı hı. Kanka onun ultisi yok.
Onları da zaten nereye yani bir şey olmuş. Nasıl şey.
Tamam sorun yok. Kuleyi ben tankladım.
Uçan kaydırmam kapalı.
Asist vermedi ya. Neyse ya kaplumbağaya gidelim.
Şey birikmedi mi daha?
Ne yaptı lan bu? Ben yokum.
Adama bir şey oldu gibi.
Adam yok oldu.
Lan ne oluyor? Aa?
Instagram fotosuna döndü adam.
Adama bir şey oldu abi.
Görünmez o.
<laughs> Batarya oldu.
Var ya kulağım bir çınlıyor.
Adamlar turtle alıyor. Hemen umurumda değil yani.
Mavi alıyorum canıma bak.
30 saniye var ultime. E öldün ki. Salak olabilir mi?
Gracias por Togo.
Kanka bot bunlar, ben sana diyorum.
Oğlum bot Ömer'den daha iyi rotasyon atıyor.
Hemen enerji bir tık da.
<laughs> Orman rotasyonu ama Feni'yle de hiç atılmıyor ki amına koyayım. Abi Feni'nin ormanlara ormanlara çok daha fazla vurması lazım ya.
Ya senin giri tutuyor kanka, yapacak bir şey yok. Senin mi?
Hmm. Tek başına abi suikastçı ormancıysan tek başına orman alman lazım ya.
Ormanda
Bu kadar basit aslında. Hani bu çarın bunu yapamaması çok kötü bir şey bence.
savaşçılar daha kolay oluyor kanka işte. Savaşçılar daha kolay oluyor.
Evet. Bu bence hatalı yani.
Ben Gusta mesela öyle de bana yardım etmesen 1,5 dakikada gidiyorum.
Aa mor bastı lan.
Az önce bana flashla mor bas.
Lunox. Ha, nasıl NPC lan bu?
Bot. Kanka botlar böyle. Ben biliyorum, bak karşıma çok geldi bunlar.
Botlar amına koyayım Türklerden daha iyi oynuyor.
Lunox'ların hepsi böyle oluyor bu arada. Lunox'ların hepsi böyle.
<laughs>
Bot Lunox'lar şey bile yapıyor. Bu mor sarı kombosu var ya, mor sarı.
Hı hı.
O bile yapıyor.
Aynen. Ya tamam. Botlar bu arada cidden güzel oynuyor. Son 2 yıldır anladım da onu. Ne bileyim abi. İnsan hala şaşırıyor ya.
<laughs>
Ben ilk karşıma gelince şok olmuştum. Bu nasıl bot dedim.
Ben de ben de.
<laughs>
Ben inanmıyordum bot olduğuna. Beni kimse inandıramıyordu.
Bir baktım. Direkt oyundan çıkmış dedim bot herhalde.
<laughs>
Bottan defeat'i.
Bak bak. Baba bizim ADC'ye bak. ADC'ye bak.
Ben çalacak.
Ne güzel duvar attım.
Ömer şu turtle'ı sen öldüreceğim yoksa sen.
Nasıl işte? Gidiyorum ya.
Kanka beyin oynadım, çok güzel olmuş.
Ya.
Oynanır.
Beyne ne olmuş?
Bufflanmış kanka ultisi falan.
Bak aldığını biliyor musun? Ne bak almış yani onu okumadım
Ulti buff'ı almış kanka. Daha az kaçıyorsun artık. Lan ölmedi. Tamam öldü.
kanka bıçağı ölecek diye. Ben bırakır mıyım sen yok diye.
Kanka ölüyor.
Yam yam.
Bırakmam ki. <laughs> Kesin öldürürüm ben. <laughs>
<laughs> Ben de ölüyorum bu arada.
<laughs>
Ha öldün. Ece botu ölüyor. Full HD.
Ve bota öldü. Ölmedi.
Ölmedi tamam.
Ölmedim.
Canına bak ya.
Dur.
Karşıda iki kill var.
Ömer'in mavi, mavi ben alacağım.
Biri Fovus, biri Ece.
Ömer mavi ben alacağım.
Yazıklar olsun.
Ömer ben alacağım.
Şimdi mavi alalım sana ya. Gel hadi gel gel. Gel hadi.
Karşı alınmış olabilir ama ya.
Gel.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
<laughs> Gerçekten mavi ben aldım.
Tuttum kardeş.
Ben mavisiz de oynarım aslanım.
Hop güzelsin. Kanka bence Aralık'ta Feni'ye güzel bir buff getirecekler. Legend gelecek ya.
İnşallah inşallah.
Çünkü kanka Char uzun zamandır meta. Baktılar ki meta hani kostüm falan da gelecek. Bir yıl iki yıl metada kalmasın diye mecburen böyle bir nerf getirdiler ya. Hani çok saçma bir nerf bence. Oğlum bunlar bot ya. Bizimkinler de bot amına koyayım. Attığı emojiye bak.
Kanka şu anki senin çok kötü bu arada. Aşırı kötü.
Evet. Kanka ip atılmıyor ya. Pratikte bile ip atılmıyor. Şöyle güzel dursalar da hareket çıkartsam.
Duruyorlar.
Hoca karşı mavi de alalım mı sana?
Ya
Bir dakika Ömer.
Bak gidiyor bir de.
kanka hepsini kesin de oyunu bitirin de. Güzel.
Ama manyak atmışım.
Bak görüyor musun ben mavi saldım diye. Ben mavi saldım diye aldın ha. Ben saymam.
<laughs>
Evet. Ben manyak atmışım.
O manyağın %50'si benim bu arada.
Lan ölüyorsun.
Allah!
Ne?
Ölüyorsun Ömer.
Korktum.
La ben de öldüm, ben de öldüm.
Kanka korktum biliyor musun?
Canım sıkıldı.
Batamıyorum.
<laughs> Salak.
Bitirelim artık. Bitirelim ya.
Beatrix ölmezse dediğim an Beatrix öldü.
Kanka botlarla orada gelmiyor ya.
Botlar Lord'a gelmiyor. O zaman Lord alıp bitirek hadi ya.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Yok karşı geliyor da bizimkiler gelmiyor.
Ha. Bunu da.
Bizim takımdaki botlar gelmiyor.
Vay amına koyduğum botları. Niye gelmiyorsunuz lan? <laughs> Ben Lord diyorsam Lord'a gelinecek. Oha can fullemeye bak. İbine. Ben ölüyorum.
Oğlum yemin ederim ölüyorum ben.
Kanka
Ölme.
Aa!
Yani bir tur çık, ultim yok.
botları kaybediyoruz. Botları kaybettik biliyorum ha.
Çok
Botlara öldük ya, yazıklar olsun.
Ben de öldüm. Niye öldüm? Sen de öldün.
Tamam işte. Öldük dedim zaten. Ama
Kanka Flash ulti attı bana, görmüyor musun?
gördüm. Bot
Haydi.
Ananın ama bilmem.
Türklerden daha iyi oynuyor bak.
Ya lafı şey, popo lafı demiş popo. Ben stun yedim ya. Skill atamadım.
Ah canım.
Neyse Ömer şu Lord'a girelim de. Gerçi Lord'a gerek var mı ki ya?
Aynen artık. Kanka alak ya, ne olur ne olmaz. Oğlum kulenin canı bir diye kaybettik geçen maç gibi. Hala zihnimde böyle travma oldu kanka. Kanka Lord bota gir.
Geliyor. Oo bot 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 bot.
Lord'a giriyor kanka. Bot.
Normalde girmiyordu lan.
Aa fiskesi yok.
Allah Allah. Ama bak benim mavim yok.
Ultim yok lan.
Ben ne yapacağım buraya?
Kanka hepsi oğlum. Kanka botlar Lord alıyor. Kanka beni bir göreydiniz.
Sen alamadım mı lanet olsun sana da.
Ya bota da smite diff yemezsin yani bottan da Ömer.
Yerim ben.
<laughs>
Ama manyağımı çaldın ya.
Kanka attın ki zaten bir tane.
Manyağımı çaldın ya.
Yeter iyice. Aa.
Kanka zaten bir maçta bir tanesini sayıyor.
Yo hepsini söylüyorum.
Hayır bir tanesini sayıyor ezik.
Neyse bitirdik. Oh şükür kazandım amına koyayım. Dünden beri 4 maç falan lozladım. Kafayı yiyecektim böyle.
Kanka arka arkaya üçer bir loz alıyoruz burada.
Vallahi ya.
Neyse iki yıldız aldım.
Abi efsane olmak istiyorum artık.